Ramazan, Kur'an-ı Kerim ayı. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti oku. Yani bu okunun neyi okuyacağı, mef yani mef'ulü belli değil, neyi okuyacağı söylenmiyor.
Yani muhatap var. Peygamber Efendimiz'e oku denince bu bir emirdir. Ama aynı zamanda bu artık bundan sonra okuyacaksın ruhsatıdır. Bundan sonra okuyabileceksin e, iznidir.
Yani sanki bu Ramazan bize yepyeni, bambaşka bir okuma kapısı aralıyor ki, çünkü hiçbir şey okumadan da içimizde çok büyük şeyler hissedebiliyoruz.
Hmm. Evet, evet. Ama divanı var. Salih Baba divanı. Salih diyor. Söyle oğlum diyor. Salih Baba söylemeye başlıyor. Şimdi bakın emir, söyle. Ama aynı zamanda izin. Yani Salih Baba'ya üstadı tarafından verilmiş bir ruhsat bu. Salih Baba okumaya başlıyor. Nereden okuyor? Ümmi. İçeriden. Bazı kitapları e, dönüp tekrar okumamız gerekiyor. Bunlar bize büyük açıklamalar sunuyorlar. Bizim dünya, hayat, bilgi, anlam hakkındaki tecrübemiz değiştikçe kitaplardan devşirdiğimiz anlam da değişiyor. Kitap başka bir kitaba dönüşebiliyor.